Ahlaki çöküntü çok ciddi boyutlarda toplumumuzu tehdit ediyor. Maalesef beğenmediğimiz Osmanlı döneminde Anadolu insanında bir ilim olmayanında bile irfan vardı. Devletin, milletin malına zerre kadar tamah edilmezdi. Benim köyümde 4 eşi şehit olan kadından bir tanesi şehitlik maaşını kabul etmiş. Diğer üçü şehitlik maaşını reddetmişti. Biz kocamızın kanını parayla değişmeyiz. Bizim kocamız şehit olmuştur, onun mükafatını da Allah verecektir diye devletin bağlamak istediği şehitlik maaşını kabul etmemişti Anadolu insanı. İşte o Anadolu insanındaki irfan bu irfan. Fakat şimdi o kadar iğrenç şeyler duyuyoruz ki akıl sır alacak gibi değil. İlim irfan yuvası olduğunu zannettiğimiz üniversitelerimizde maalesef içinde öğretim üyesinde bulunduğu memur, hizmetli gibi insanlardan oluşan çok sayıda kişinin kendi kartlarıyla 60 liraya yiyecekleri yemeği mezun olup giden öğrencilerin kartlarını elde ederek öğrenci kartıyla 20 liraya yediği konuşuluyor. Devletin, milletin hakkı bize geçmesin. Bizim hakkımız devlete, millete ne kadar geçecekse geçsin. Kul hakkı diye, helal haram diye bir kavram genç nesillerin kafasına, beynine yer etsin diye yırtınmamıza rağmen maalesef öğrencilerin kafasına helal haram kavramını, devlet malının ne demek olduğunu veya kul hakkının ne demek olduğunu yerleştirmekle görevli olan öğretim üyelerinin de bulunduğu bir kısım kendini bilmezlerin, hırsızların, başka bir adı var mı bunun? Kendisine 60 liraya uygun görülmüş yemeği 20 liraya yolsuzlukla yemenin başka bir adı var mı? Hırsızlıktan başka bir şey mi bu? Ve bu 3 kişi 5 kişi olsa 3-5 tane kansız her yerde çıkar deyip elin tersiyle itersin. Sayının 100'e dayandığından bahsediliyor. Yazıklar olsun. Yuh olsun. İşte eğitimciler akreditasyonla bilmem neyle uğraşacağınıza oturun bununla uğraşın. Ahlaki çöküntüyü görün, ahlaki çöküntüyü. Memlekette eğitim var mı yok mu oturun bir bakın.
Senelerdir söylüyoruz size, eğitim yok, öğütüm var. Nesilleri öğütüyorsunuz diyoruz, dönüp baktığınız yok. Üniversite akredite olacakmış da başı göğe değecekmiş. Akreditasyon olunca bu ahlaksızlıklar düzelecek mi? Maalesef çok büyük bir yıkım içerisinde gidiyor bu toplum. Allah merhametiyle muamele etsin, acısın bu millete, tez elden doğru yola. Yoksa bizim eğitimci geçinen öğütümcülerden hayır yok. Allah'a kalmış işimiz. Allah kolaylık versin.